İşitme sorunu yaşayanların en büyük yardımcısı ne? İşitme cihazı. Bakın bende de bir cihaz var. Ama ben işitme sorunu yaşadığımdan değil, rejiyi duymak zorunda olduğumdan bunu kullanıyorum. Şimdi bunun ve buna benzer, hani buna dair sağlık sıkıntısı yaşayanların kullanabileceği yerli bir teknolojiden bahsedeceğiz.
Biliyoruz. Şöyle bir şarj ünitesi var. Üzerine koyduğunuz zaman rahat bir şekilde şarj edilebiliyor ve kullanılabiliyor. Dünya çapında yenilikçi bir teknolojiye sahip. Aynı zamanda bir haberleşme teknolojisi de diyebiliriz. Yani işitme cihazından daha fazlasını yapıyor. Çünkü bütün ses kaynaklarına bağlanabiliyor.
Yerli ve milli işitme cihazı geliştirildi. TÜBİTAK tarafından onaylı işitme cihazı doğala en yakın şekilde duymayı sağlıyor, işitme sorunu olanların duymasını kolaylaştırıyor.
Doğal, beyin tarafından sevilen bir sesi sunabiliyor. Beyin o sesi dinlediği zaman da yorulmuyor. Bir radyoyu düşünün, bir frekans kanalına girdiğiniz zaman hışırtı varsa kaybeder, kapatır gidersiniz. Bu cihazda öyle bir durum yok. Tamamen doğal bir sesi sunuyor.
Geleneksel işitme cihazlarında hoparlör mikrofonu kulak arkasına takılıyor. Dolayısıyla kulak kepçesinin bütün fonksiyonları kayboluyor. Çünkü kulak kepçesi sesin hangi yönden geldiğini haber veriyor. Daha iyisini üretmek için uzmanlar yola çıktı, yerli ve milli işitme cihazı geliştirdi.
Rüzgarın sesini, hışırtısını aşağı çekebiliyor. Yaklaşık yirmi iki desibel. Gürültüleri aşağı çekiyor. Ünsüz harfleri güçlendirebiliyor ki kelimeler rahat anlaşılsın diye. Geleneksel işitme cihazları bunların çoğunu yapamıyor, sunamıyor. Çünkü kulak kepçesini devreye almıyor. Her şey cihaz yaptığı için de sürekli yapay bir ses geliyor ve insanlar cihazlarına alışamıyor.
İşitme sorunu yaşayanlara büyük kolaylık sağlayan cihazın patenti alındı. elli ülkeye ihraç edilecek.